Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Jacob bizi burada bırakmıştı. Oradan gitti. Biz direkt hemen hızlı bir şekilde görevimize gidelim. Hatta aa!
Overwatch, we have contact with the native in the old sawmill. We wounded her, but it looks like they set traps around the perimeter. I've got one casualty so far. Doing a sweep.
Arkadaşlar şuradakiler yan, yandakiler yan görev. Onları yapmayacağız. Direkt gidelim biz.
Told us to wait for you.
Onlara ben video dışı bakarım.
First.
Bas Lara, bas. Biraz hızlı git. Koş. Şimdi şuradan şu ağaca çık bakalım. Aferin kızıma be. Güzel ilerliyoruz. Jacob neredesin be dayı? Burada mısın ha? Tamam. Fena düştü.
Soviet soldiers.
Uy, dayıları asmışlar.
Something awful happened here.
Vallahi burada Lara çok kötü fena şeyler olmuş. Şu mermileri al, bunların daha işine yaramaz. Burada bir kampımız var. Güzel. Dur bakayım şunu. Okumuz nerede lan bizim? Çek Lara. Ne var burada? Hemen onlara bakacağız. iki dakika.
More propaganda. Work hard to fight cold and hunger.
Lara, are you okay?
Yes, I'm at the base of the old Soviet mill.
I'm making my way to the mine entrance at the top of the facility. Can you meet me there?
Tamam Jacob, buluşuruz.
I'm on my way.
Yoldayız, geliyoruz.
Definitely Russian. It looks like these markings point to a nearby location, but I can't quite piece it together.
Şu kamptan hemen. Bizim kız okumayı çok seviyor ya. Şuralar hemen bir kamptan bakalım. Bir geliştirmelerimiz var mı?
I think about Dad every day. For years, I was so angry with him for losing himself in his work, for chasing what I thought were fairy tales.
Şurada bir geliştirmemiz var. Güzel. Okumuz bu. Tamam, biraz daha güçlendirelim.
I had no idea.
Silahımız, silahımıza bir şey yapamıyoruz.
I keep telling myself that I was young, that I couldn't understand, but I still lost him.
Şöyle skill, şimdi bakalım.
And now, for some reason, I feel more connected to him than I ever did when he was alive.
Survivor'dan aç şunu. Şunu açabiliyoruz. Şunu da aç. Güzel.
He never got this far, but I know he's with me.
Antrenörden bir şey açamıyoruz. Tamam. Güzel. Biraz kendimizi güçlendirdik. Güzel oldu. Hızlı bir şekilde şuraları hemen bir araştıralım. Oradan direkt Jacob'un yanına hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Aç abi. Şurada bir şeyler var mı? Tamam. Şunları topla. Bize lazım oluyor. Can için güzel oluyor. Hop. Burada önemli bir şey var.
Another sculpture, but this one looks like a game.
Tamam, yine bir güzel özel bir parça bulduk. Şuralarda bir şey var mı?
Tamam, orada da yine bir
Comrades, this
yazı var. Geç bunu da geç. Geç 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 geç. Çabuk çabuk, bizim direkt Jacob'un yanına uzamamız lazım. Hemen şurayı kır. Bunun için bir bakalım. Hop, bütün malzemeleri bunları bırakmışsınız oğlum ya. Bu mermiler var ya, mermiler bize çok lazım. Şurada ne var? Hadi lan, güzel bir şey çık buradan. Abi iki somon üç üç mermi bizi kandırdılar. <laughs> Neyse, iyi güzel. Buradan Lara çıkar. Bizim şuraya yukarı çıkmamız lazım. Lan dur, düşecektim az daha. Çek şunu. Atla kızım. Güzel.
Cages. Like they were animals.
Orada yine ses kaydı var.
I don't think Anna shares our faith.
Çık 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 çık. Çabuk çabuk.
Of the facility. Negative.
Tamam, burada dayılar var.
Even if we did, there's a lot of structural damage from the revolt.
Dikkat et Lara.
Gonna be dangerous getting up higher. Weather and elements have taken them the Soviets broke through.
Molotof mu yapacağız lan?
Yeah. First contact was in one of the mine shafts, and they shifted all operations to retrieval.
Tamam, molotofumuzu yaptık. Lan dayılar bir yanın bakayım.
Looks like the revolt came within a...
Al. <laughs> Dayılar yandı. Oğlum. Güzel. Sen nereye gidiyorsun lan? Al lan. Al. Oğlum. Okuma hepsini harcayamam lan. Aa! Oğlum nasıl bir vurma lan? Yara canımız aldı. Sağda solda var mı lan? Çok güzel. Ver lan oklarımı. Dünya kadar ok harcadım sana ya. Oğlum şurada bir şeyler var lan. Tamam, dayıları iyi temizledik.
Must be a way to get past there. Maybe it will burn.
Tamam oğlum, bizim şuradan şunu yapacağız. Oradan geçeceğiz. Bu kadar basit. Ya lan Lara, niye işi büyütüyorsun? Tamam, oraya geçelim. Şuraya bir bakalım. Şurada yine içeride bir şey var. Aç bakalım. Güzel. Abi şunları açıyoruz. Orada iki tane vidayla bir üç mermiyle bizi kandırıyorsunuz. Ah. Bir vida geldi. Ulan şuradan girebiliyor musun? Bu sefer hiçbir şey gelmedi. Yukarı baktım da.
Bunlar şuraya basma, aşağı uçarız vallahi. Ne lan bu? Çek lan şunları. Abi bir yerlere devamlı yol açıp duruluyor ya. Ne?
Another Soviet plaque.
Şunu şuradan yolla lan. Nerede şu? Bunu yollayamıyoruz mu lan burada? Neyse. Alalım mantar. Zehirli mantar. Güzel. Ayıyı bu sayesinde yok etmiştik. Ayı. Ayı fena gitmişti.
The hero of the Soviet
Tamam. Sovyet yine bir rozetini bulduk. Topla. Diamond kardeşim bunlar. Diamond topla. Ee, oraya nasıl gideceğiz? Hoppa! Güzel. Aferin kızıma. Çek şunu. Dağılın lan. Yara dikkat et lan. Hop. Oğlum ne oluyor lan? Abi el attığımız yer yıkılıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle gel Lara. Aferin sana. Ya Jacob oğlum kısa yolu yok mu buranın işinin ya? Bizi ta nereden ulaştırdın? Şurada bir şey var. Şunu alalım. Bu vidalar lazım arkadaşlar. <laughs> Silah milah yapmakta güçlendirmede. İşe yarıyor biraz.
Yeah, looks like we found a jackpot up here.
Tamam, burada yine şerefsizler var demek ki.
All sorts of artifacts. It matches the description of the Soviet intel. Yeah, this is where they broke through into the ruins.
Ben konuş konuş senin aklını alacağım ben şimdi birazdan.
Any sign of the escaped prisoners?
Not sure. Can't really see, but
Hadi lan işine bak. Leş torbası. Tamam, bizim oraya gitmemiz lazım. Hemen şuradan Lara hızlı bir şekilde. Oğlum fırtına da bir çıktı. Şurada. Oğlum bu ne lan? Denizaltı mı? <laughs> Bu ne ya? Abi fırtına fena. Atla Lara. Alın bak şu kırılır, kır, kırılır. Her yer sökülüyor baksana. Ha, o önemli bir şey değil.
Kay bakalım. Hoppa. Şunu şuraya bağla. Güzel de bu yaptı. Ulan! Lan oğlum aşağı atladık lan. Ay. Hoppa. Oğlum. Lan dayılar geldi. Uf. Fena patlattık onu. Ne bağırıyorsun lan? Dubuş. Abi herifler öyle bir vuruyor ki bize. Bir şey yaramadı ama yaptık bunu. Dayının sırtındakini vur lan. Güzel. Lara iyi gidiyorsun be kızım. Şu mermiyi al. Ya bunu at ya. Ne yapalım. Gelin lan buraya. Leş torbaları. Oo, güzel malzeme geldi. Abi enayi malı güzel olur ya. Sen buradan kafayı çıkartıp neye bakıyorsun lan? Allah şuna cam yaparız. Ah be dayım. Dayım gitmiş dayım. Tamam, mermimiz fullmüş. Nasıl full lan? Allah Allah. Fullmüş lan. Eee biz nereye gideceğiz? Çıklara. Oğlum yanlışlıkla bak şuradan aşağı kayarız. Bir daha iki saat çık. Ne ses kaydı var.
It's not nukes. Creepy looking guy.
Ne? Şunu mu bağlayacağız bunu? Hoppa. Güzel. La Jacob neredesin ya?
Lara, are you there?
Buradayım da sen neredesin dayı?
I'm pinned down, Lara. You need to get out.
Oğlum nereye tıkındın?
Jacob! Shit.
Ya oğlum kendi başına gidiyorsun.
The artifact we're looking for.
God willing. That'd be too easy.
Burada dayılar var herhalde yine ya.
Let me see that activity log. I think it mentioned the safe. Manifest says the Soviets stored the most valuable artifacts from the site in this safe.
Allah mantar mantar al. Dayılar burada ya.
Let's crack it open. Who's got the torch?
On it.
Okay, the rest of you, don't touch anything.
Oba.
Catalog whatever artifacts you find.
Hatta şöyle bir şey yapayım.
All of this came out of the mine?
Yeah. The last reports say they shut down operations as soon as they found the site.
Alın lan.
Bull must have cut
Gelin lan. Üçünü de yaktık ha. Güzel oldu. Abi temiz iş ya. <laughs> Evleri yaktık ya. Güzel oldu. Güzel güzel. Adamlar kör oldu. Verin lan mermileri ya. Ne yapacaksınız mermileri? Jeneratörden bir şey gelir mi? Gelmez. Tamam, mermimiz full. Vallahi cephanemiz full. Güzel gidiyoruz.
Got to burn down that barricade if I want to get past.
Ha, burada su mu var şimdi? Keşke sıkmasa mıydık la? Dayılar bizi ufak duydu gibi ya. Lan ne diyorsun lan? <laughs> Yerlere yatıyor dayı ya. Oğlum hala geliyor mu lan? Oğlum seni bombayla patlatacağım. Al lan. Gerizekalı. Benimle uğraşma oğlum, yakarım. Lan. Yakarım böyle dedim, kendimi de yaktım. Topla topla Lara. Oğlum niye biz yanıyoruz lan hemen? Jacob senin de kafanı koparacağım ya, sıkışıp koy. Ne diyorsun lan dayı? Abi dayılar her yerde. Neye sıkıyorsun abi sen, kafayı mı yedin? Burada hepimiz yanacağız, kül olacağız. Abi o nasıl bir sıkma? Nereye kaçıyorsun lan? Tamam şurada mermi var. Hiç ihtiyacımız yokmuş. Oğlum burası kül olacaklar, hızlı git.
Oğlum bunlar ne oluyor oğlum? Az biraz seri ol, seri ol. Ya oğlum hepimiz alacağız. Git şuradan. Gerizekalı ya.
I have visual confirmation.
Abi geldi. En büyük lubuş geldi.
Yes, sir. Fan out. We have her surrounded.
Kalkanlılar. Abi bunları öldürmek de zor ya. Baksana bomba falan atıyor. Oğlum. Dayı hepimiz öleceğiz. Ya Allah'ım ya. Yan lan. Abi o nasıl bir vurma? Abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Benim bomban kere. Al lan. Geber lan. Oğlum. Biz nereye gideceğiz? Abi bunların hepsi öldü gerizekalılar. Biz kaldık. Abi şuraya çıkmamız lazım. Lara şuradan tutun. Abi kaldık mı lan biz burada? Ok ihtiyacımız yok. Mermiyi al. Oğlum mermiyi al, mermiyi. Silahla al Lara. Abi cehennem gibi buraya. Bir gidemedim şu Jacob'un yanına ya. Neredesin oğlum sen? Bizi bıraktın buraya. Aşağıda kendi için çatışıp duruyor orada. Hatta. Of, güzel geldik. Oy Jacob.
We seem to be making a habit of saving each other.
Aptalsın ama güzel iş çıkardın yine.
Thanks. I'm glad you're okay. Is that the way through?
Yes. There'll be more of them inside. You don't have to do this.
Kes be, geldik buraya kadar, yapacağız tabii.
Can't get rid of me so easily. I still need some answers.
Then there's no time to waste. This path will take us all the way through the mountain.
Tamam geldim, arkandayım.
My people used these ways until the Soviets arrived and began digging.
What did they find down here?
Enough to make them curious. They used machines and explosives to dig deeper. Did quite a lot of damage. Many of the old paths collapsed, but it's safe now.
Dur be, sus be kardeşim be.
Uh, it used to be.
That doesn't sound good.
Trinity must have found the old mining equipment.
Trinity'yi var ya.
They're trying to finish what the Soviets started.
And there's no other way through.
I'm afraid not. Not anymore. This complicates things.
Dikkat et lan. Dayılar yukarıda.
They're gonna bring the whole place down.
Lara dikkatli geç.
The Soviets destroyed much of the old paths. Those machines were not built for delicate work.
We'll have to sneak past them.
Yes, but we have to hurry.
Abi onlar nasıl gizli geçeceğiz ki? Onlar çok fazla kişi ya.
If they collapse the tunnel, we'll be trapped in here.
Oğlum taş maş kafamızı yarar ha.
Hurry! Find Sophia!
Oo.
Tell her Trinity is here!
Lan koş. Lan koş. Ne oluyor lan? Abi Jacob'ı bıraktık kaçıyoruz, yapacak bir şey yok. Adamlar Adamlar burada nasıl bir çalışma yapıyorsa artık. Abi. Koş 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 koş. Lara koş Lara koş. Lara at kendini kapıyı. Ulan Jacob kaldı lan. Abi Jacob kaldı.
Jacob, Jacob, are you there?
Jacob ses ver.
Can you hear me?
Jacob babalar geldi beyler. Bayanlar.
This is bad.
They even got the elevator working. Gotta be a way out up there.
Hold on. I think I can...
Abi bu dayılar da sıkıntı ya.
Okay, okay.
Bir okla vursam.
I can get power to that console.
Well, we're not getting back the way we came. Now we gotta fix that lift.
I know. Just let me try something here.
Huh?
Ha? Gerizekalı idiot.
Where the hell did this come from? Must have been this way. False alarm. Roger that.
Güzel indi.
This way.
Sen de güzel indin.
You're mine.
Dur lan öküz. Öküz ölmüyor arkadaşlar. Bunun zırhı kalın. Anca öldü ya. Adamın zırhı var ya.
Got to try that control panel.
Tamam, o kontrol paneline gireceğiz. Bir dakika. Şurada diamond var. Al kardeşim bunu. Al al al. Aldın mı? Oğlum alsana diamond'ı Lara. Bize lazım oluyor.
Al şu mantarı da al. Aç abi kontrol panelini. Ne oldu oğlum, nereye açtık?
Oh shit. Now what?
Abi yine neye sıkıştı bu? Hmm, şunu tiklememiz lazım büyük ihtimalle. Yani düşündüğüm gibi. Haydi bakalım. Oradan yukarı çıkıyoruz hemen arkadaşlar. Sıkışan parçayı düzeltmemiz lazım. Tamam, yeterlidir ya. Bırak. Abi silah al ya eline. Hoppa, bıçak bulduk.
This should come in handy.
Güzel. Böyle sakin arkadan gitme olaylarında güzel olur. İhtiyacımız olan şey buydu zaten. Nasıl, bunu bıçakla keselim bunu. Şöyle kes diyor. Bu kadar basit lan. Çok iyi oldu şu. Bıçak olayı çok güzel oldu. Kes abi, bıçağı daya. Tamam, şöyle bir şey yapacağız. Muhtemelen öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle al. Hı. Ee, yolun sonuna geldik. Şuraya atlayacağız. Atla Lara. Bravo kızım be. Güzel gidiyorsun. Bayağı güzel geldik ya. Bayağı akıllı bir kızsın lan. Burada ses kaydı var. Topla yavrum mantarı. Zil ok yapmamız lazım.
Could this be part of the lost city?
Arkadaşlar burada bırakıyoruz. Jacob'ı bir sonraki bölümde inşallah kurtarabiliriz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.